Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında doğrusal ilişkiler var. Evet, önce birlikte doğrusal ilişkileri bir tanıyalım. Eşit aralıklarda sabit bir değişim oranına sahip olan ilişkiye biz doğrusal ilişki diyoruz. İki değişken arasındaki ilişkinin grafiği eğer ışın şeklinde ise bu değişkenler arasında doğrusal ilişki vardır diyebilirsiniz. X ve Y iki değişken olmak üzere y eşittir ax artı b veya ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde verilen denklemler doğrusal denklemler olacak. Ve biz bazen bu denklemleri oluştururken de y eşittir şuradaki başlangıç artı eksi değişim çarpı x bağıntısını kullanacağız. Buradaki artı ve eksi değişimin azalması veya artmasına göre artı veya eksiyi alacak. Doğrusal denklemlerde a ve b katsayıları aynı anda 0 asla ve asla olamazlar. O zaman denklem olmaz elimizde. Bu da ayrı bir bilgi. Eğer y değişkeni x değişkenine bağlı olarak değişiyor ise, şimdi bakın buraya dikkat, x bağımsız, y bağımlı değişkendir diyeceğiz. Evet, ilk örneğimiz ekranda ve diyor ki aşağıda tablolarda verilen x ve y'lerin arasında doğrusal ilişki olanları belirleyelim. Şimdi bakın, doğrusal ilişki olabilmesi için eşit aralıklarda sabit bir değişim oranı olması lazım. Bakalım tabloyu bir kontrol edelim. Eşit aralık ve de buna karşılık sabit bir değişim oranı var mı? Bak şimdi x'ler 2, 2 artmış bu tabloda. Y'leri bir kontrol edelim. 9, 13'e 4 artmış. 13, 4 artmış. 17, evet 4 artmış ve 21 olmuş. Bakın bunlar arasında doğrusal ilişki vardır diyebiliyoruz. Geçtim yandaki tabloya. X'leri kontrol ediyorum. Bak x'ler arasında evet 3'er, 3'er. Aşağıda da eğer bu eşitlik sağlanıyorsa artıştaki oranda bakın yine 9, 9, 9. Demek ki diyorum burada da doğrusal bir ilişki var. Ne zaman konu çok daha iyi anlaşılır? Doğrusal ilişki olmayan bir tabloyla karşılaştığımızda anlaşılır. Bakın şimdi tabloya dikkat. Aralarında x'lerin birer birer evet bir artış var. Ama y'lere dikkat. Bak burada 2 artış var. 9'dan 12'ye 3 artış oldu. 12'den 14'e tekrar 2 artışa düştü. İşte bakın burada bir doğrusal ilişki var diyemiyoruz. Geçtim sağ tarafa.
X'ler ardışık artmış zaten. Bak birer birer artmış. İstediğimiz tablo modeli budur. Bakın y'lere dikkat. Değişim nasıl olmuş? 5. Evet 5. Evet yine 5 olmuş. Yani eşit aralıklarda sabit bir değişim oranına sahip bir ilişki var aralarında. Dolayısıyla bu da doğrusal ilişki olur diyeceğiz. Evet, diğer örneğimiz ekranda. Yanda verilen grafiğe göre x ile y arasındaki doğrusal ilişkiyi veren denklemi yazalım diyor. Şimdi grafiğe dikkatlice bakmanızı istiyorum ve şu bilgiyi de ekliyorum. Burada x değişkeni bağımsız, y değişkenleri x değişkenlerine bağımlı olarak değişmekte. Denklemi yazabilmen için sanki tablo yapmışçasına şöyle bir x, y değerleri yazmanı tavsiye ediyorum. Ve de grafiğe dikkatlice bak. 1 iken yani x 1 iken y 5 olmuş. Nereden anlıyorum? Grafikte bak. Boyuyorum. Hatta onu daha farklı bir renkle boyayalım. Şöyle mavi yapalım. X'ler 1 iken y'ler 5 olmuş. Yani şöyle biraz boşluk bırakıyorum. Bak x'ler 1 iken y 5 olmuş. Görebiliyor musun grafiğe? Tekrar bak. X'ler 2 iken y'ler 8 olmuş. Hadi gel onu da yazalım. X'ler 3 iken y 11 olmuş. Peki şu 2'yi ne yapacağız? Yani grafiğin başladığı y ekseni üzerindeki 2 var ya, ilk başlangıç noktamız. İşte onu nasıl yazacağız? Evet, orası da x'ler 0 iken değil mi? Y'lerin 2 olduğu yer gibi düşünülmüş. Yani burada grafik 2'den başlamış y ekseni üzerinde. O yüzden x'i 0 olmak zorunda. Yani daha henüz herhangi bir değişim olmamış. Peki ben denklemi nasıl yazıyordum? Hatırla. Şöyle bir bağıntı kullanmıştık. Y eşittir başlangıç değeri artı eksi değişim çarpı x demiştik. Şimdi bak bunu nasıl uygulayacağız? Y eşittir'i yazalım. Başlangıç değerimiz deminden beri söylüyorum. Değil mi? Y ekseni üzerinde bak 2'den başladık diyorum. X'lerin 0 olduğu yani başlangıç değeri alacağımız yer 2. O zaman diyorum ki denklem 2 ile başlıyor. Peki grafiğe dikkatli bak. Artış mı gösteriyor, azalış mı? Yukarıya doğru çıktığına göre artış gösteriyor. O zaman eksi alamam, artı alacağım. Değişimi nasıl anlayacağım? Yani x'in şu çarpanı var ya. Evet, değişim çarpı x. Bak o değişim çarpı x'i de şuradan anlayacağım. Bak y'leri görüyor musunuz? Üçer üçer, evet, Değişmekte, yani artış göstermekte, yani sabit bir artışı var. O zaman diyeceğim ki benim değişimim 3x olacak. Ve de denklemimi şu şekilde de görebilirim bir yerlerde. Onu da yazalım. Böyle bırakabilirsin. 3x artı 2 şeklinde de görebilirsin. İkisi de birbirine eşit. Hiç fark etmez. Evet, Ezgi 240 kilometrelik yolu hiç durmadan gitmeyi planlamaktadır. Her saat sonunda kalan yolu ile ilgili grafik aşağıda verilmiştir. Grafiği görüyorsun. Buna göre verilen grafiğin denklemini yazalım. Biz denklemimizi nasıl yazıyorduk? Hatırlayalım mı? Y eşittir diyorduk. Bir başlangıç değeri arıyorduk. Evet, sorularda hep bir başlangıç değeri arayacağız. Ama grafiklerde, ama problemlerde, problemlerin içinde bir yerlerde. Artı eksi değişim çarpı x olacaktı. Bak şimdi bu bağıntıyı kullanarak gel seninle birlikte soruya bakarak, grafiğe bakarak hiç fark etmez denklemi yazalım. Ben y eşittirle başladım. Şimdi başlangıç değeri. Şimdi başlangıç değeri problemde de aslında verilmiş. Bak 240 kilometrelik yol diyor. Evet, bu başlangıç değeri. Grafiğe bakarsan evet grafiğin başladığı yerde 240. O yüzden evet denklem 240 ile başlıyor. Başlangıç değerini bakın şu bağıntıdaki başlangıç değerini yazdık. Şimdi artı eksiye geldim. Lütfen grafiğe bakar mısın? Grafik aşağıya doğru yani bir azalma göstermiyor mu? İşte o yüzden eksi kullanacağım. Peki şimdi bak şunu da yazdık. Şu kısım da bitti. Değişimi yazacağız. Değişimi nasıl yapıyorduk? Y'lere bakıyorduk. Lütfen y'lere bakar mısın? Şu y'lerdeki değişim 240'tan 210'a 30. 210'dan 180'e 30. Görüyorsun değil mi? Kilometre sürekli evet 30 30 evet, azalıyor. O zaman diyorum ki benim değişimim de 30 çarpı x olacak. Yani bak şunu da beraber yazmış olduk. Denklem bitti. Geçtim o zaman diğer soruya. Şimdi diğer soruda da bana diyor ki 5. saatin sonunda Ezgi'nin kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi 5. saatin sonunda grafikte süre olan saatle verilen kısım x'ler görebiliyor musun? O zaman benim x gördüğüm yere 5 yazmam gerekmiyor mu? 5. saatin sonunda dediği denklemde x gördüğün yere 5 yaz ki 5. saatin sonunda kaç kilometre kaldığını bul yol olarak. Y eşittir neydi benim denklemim? 240 eksi 30 çarpı x'e geldim. Yerine 5 yazdım. Yan yan gidiyorum. Aşağıya doğru yolum evet yok.
240 eksi 30 çarpı 5 150. Artık sona geldim. Y eşittir diyorum. Kaç kalır? Sonuç bana 90 kilometre kalır bu çıkarma işleminden. Demek ki diyorum 5. saatin sonunda evet Ezgi'nin 90 kilometrelik yolu kalmış. Peki son sorusu var bakın bu sorunun. Ezgi bu yolu kaç saatte gider? Bir yolu gitmek, bitirmek demek değil mi? Yani kalan yol bizde burada y ile gösterilmişti. Yolun bitmesi demek y'lerin sıfır olması demek. Eğer y'ler sıfırsa ki bunu denklemde yazmamız lazım değil mi? 0 eşittir. Y ile başlıyordu ya denklem. Y'nin yerine 0 yazdım. 240 eksi 30x demem lazım. Şu noktayı yazmayacağım artık. 30x. Şimdi buradan bakın denklemi çözerek x'i bulmaya çalışıyorum. Peki ben bunu şöyle de yazabilir miyim acaba? 30x eşittir 240. Bir düzenleme yaptım sadece. X'i yalnız bırakırsam 240'ı ne yapacağım? 30'a böleceğim. Hadi bölelim. Sadeleştirmeler de yapıldığı zaman x ne çıkacak? Evet 8. Neydi bizden istenen saat olarak? Kaç saat giderdi? Demek ki Ezgi bu yolu 8 saatte tamamlıyor. Yani y sıfırlanıyor. Yani yol kalmıyor. Olay da bitiyor. Cemre'nin kumbarasında 250 TL'si vardı. Cemre beğendiği kitap setini alabilmek için kumbarasına her gün 25 TL atmaya başladı. Kumbaraya para atılan gün sayısı ile biriktirilen para miktarı arasındaki ilişkiyi anlatan tablo aşağıda verilmiştir diyor. Dikkat, dikkat. Buna göre verilen tablonun önce denklemini yazalım diyor. Şimdi denklemi yazmadan önce bir hatırlayalım mı bağıntıyı? Şöyle değil miydi bizim bağıntımız? Y eşittir başlangıç değeri arıyorduk. Artı eksi değişim çarpı x. Şimdi bir beraber bakalım. Tablomuza dönelim. Ben diyorum ki tabloda gördüğünüz şu zaman var ya gün, onlara x, biriken paraya da y dersek. Şimdi yukarıdaki x değerlerine bak, 0, 1, 2, 3, 4 ardışık artmış, güzel. Denklemi yazmak için buna ihtiyacımız var. Aşağıdaki y'lerdeki değişimi görmen lazım. Değil mi? 250 ne olmuş? Bak 25 artmış. Ne olmuş? 275, 25 artarak 300 olmuş. 300'de 25. Bak hep 25 artmış.
Hadi denklemi oluşturalım mı? Başlangıç değerimiz tabloda görüyorsun 250 ile başlıyor. O zaman diyorum ki y eşittir 250. Tablodaki değerimiz 250 olduğu için. Artış mı var, azalış mı var? Değerlere dikkatli bak. Bu tabloya artış var. O zaman artı kullanacağız. Değişimimiz de 25 25 değil miydi? Evet. O zaman 25x. Artık nokta koymuyorum o araya. Koymana gerek yok. Çarpım durumunda olduğunu zaten biliyorsun. Geçelim o zaman. Diğer soruya geçelim. Nasıl denklemi yazdık? Şimdi artık bakın bu denklemden yararlanarak diğer sorulara çok rahat cevap vereceğiz. Şöyle ki 12. günün sonunda kumbarasında kaç TL birikmiş olur diyor ya. 12. günün sonuna cevap verebilmen için günler x değil miydi? Günlere biz x dedik. Denklemde x gördüğümüz yere madem 12. günün sonundayı soruyor, 12 yazmamız lazım. Hadi bakalım. Denklemi yazıyorum. Y eşittir 250 artı demiştik. 25x'ti. Denklem buydu. Yazalım mı? X gördüğün yere 12. Y eşittirle başladım. 250 artı 25 çarpı 12 diyeceğim. Devam ediyorum. Yine yandan yandan gidiyorum. Aşağıya doğru yerim yok. Y eşittir diyorum. 250 artı 25 ile 12'yi evet sen de bir yerlerde çarparsan göreceksin 300 çıkıyor. Sona geldim. Sakin. Y eşittir diyorum. 250 300 ile toplarsam evet 550 TL bulurum. Yani 12. günün sonunda kumbarada ne kadar birikmiş? 550 TL birikmiş diyebilirim. Sorunun cevabı burada bitti. Geçtim son soruya. Cemre 1475 TL'yi kaç günde biriktirir diyor. Bak bir şeyi değiştirdi. Bir şey soruyor değil mi? Ama değiştire değiştire soruyor. Bu sefer de 1475 TL'yi biz TL, Y'leri TL olarak almamış mıydık? Y değerleri biriken para olarak alınan değerlerdi. O zaman bak şu bana verilen Y değeri. Evet bu Y değeri. Yani Y gördüğüm yere denklemde ne yazacağım? 1400, evet yaz. 1475 eşittir. Denklem bununla başlıyordu. Şu eşittir bir düzeltelim. Eşittir. Nasıl devam ediyordu? Evet 250 artı 25x diye devam ediyordu. Bu denklemi çözdüğümde x'i bulduğumda kaç günde biriktirdiğini söyleyebileceğim sana. Şimdi denklemi çözüyorum. Lütfen dikkat et. Önce şu 250'yi atalım mı? 1475'ten bir çıkaralım mı? Evet şu 250'yi bir attım. 25x diyorum. Şu çıkarmanın cevabını yazacağım. 1475'ten 250'yi çıkartınca 1225 kalır. Kontrol edebilirsin. Eşittir 25x'e.
Sona geldim. Ben ne yapacağım x'i bulmak için? Evet, 25'i karşı tarafa bölü olarak atacağım. 1225'i de 25'e böleceğim. Ben bunu bir yerlerde yaptım. Ve de diyorum ki x eşittir. Ne çıkıyor biliyor musunuz? 49 gün. Sen de lütfen kontrol et ve 49 gün bulduğumu gör. Evet, yeni sorunumuz ekranda. Bir otomobil deposunda bulunan 50 litre yakıt ile yola çıkmıştır. Araç her 10 kilometre yol aldığında 10 litre benzin tüketmektedir. Aracın deposunda kalan yakıt miktarı ile aldığı yol arasındaki ilişkiyi tablo, grafik ve denklemle gösterelim demişler. Şimdi ben hemen tabloya hızlıca iniyorum. Bak şuraya x diyorum. Buraya da y değerleri diyorum. Kafan karışmasın diye. Ve de soruyu okuduğumda ne diyordu bana? 50 litre yakıtla başladım. Yani benim yakıtım evet başta 50. Ama aldığım yol daha henüz yola çıkmadığım için 0. Her 10 kilometrede 10 litre benzin tükettiğime göre bak onar onar artacak. Bu da onar onar azalacak demektir. Bak onar onar artacak. Değil mi? Her 10 kilometrede 10 litre yaktığıma göre yukarısı onar onar artacak. Aşağısı onar onar azalacak ve de bitecek. <laughs> Evet, bitti bakın burada. Şimdi benim bu denklemi yazabilmem için aslında 1 kilometrede yaktığı litreyi bulmam lazım. Bu önemli. Yani burada bana ne verilmiş? 10 kilometrede 10 litre yakıyor ya. Şöyle yazayım kısaca. Eğer 10 kilometrede 10 litre yakıyor ise 1 kilometrede 1 litre yakmaz mı? 1 litre yakar. Evet, bunu bulmam lazım. Çünkü şu x değerleri dikkat ederseniz sıfırdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ardışık gitmesi lazım. Bu 0, 10, 20, 30, 40 diye gitmiş. Denklemi bu bana zor yazdırır. Olmaz. Denklem tutmaz. Şimdi denklemi yazmaya başlıyoruz hep beraber. Denklem için bizim evet bir bağıntımız vardı. Neydi o ya? Y eşittir diyorduk değil mi? Başlangıç değerimiz vardı. Evet, başlangıç değerini soruda da aslında görüyorsun. Evet, soruyu başladığında zaten başlangıç değerini vermiş. Artı eksi değişim çarpı x'ti. Bunu birkaç kez yazarsan elin alışır diye düşünüyorum. Bak senin için ben de o yüzden yazdım. Hadi başlayalım yazmaya. Y eşittir diyorum. Başlangıç değerimin 50 litre yakıtla başladığını herkes görüyor mu?
Tabloda da
Soruda da bana aslında başlangıç değerini söylüyor. 50 ile başlamış. İşte burada bir azalma olması lazım değil mi? Yani bir azalma olacak gittiği kilometreye bağlı olarak y'ler ne olacak? Azalacak. O zaman diyeceğim ki eksiyle devam ediyorum. Eksiyle. Peki değişim nasıl oluyor? Değişimde dikkat edersen artık 1 kilometrede 1 litre yakar demiştik ya. Şunu özellikle bulduk bak. Rengi değiştireyim. Evet, 1 kilometrede 1 litre yakarı işte bu yüzden bulduk. Değişim birer birer azalacak. Her 1 kilometrede 1 litre 1 litre azalacak. O zaman diyorum ki 1 çarpı x'tir. Bunu özellikle böyle yazdım, düzenliyorum. Y eşittir 50 eksi x'tir. Evet, denklemi birlikte yazdık. Şimdi grafiği oluşturabiliriz. Grafiği tabloya bakarak çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Lütfen dikkatli bakınız. Şimdi neyle başlıyoruz? Şu değerimiz aslında bize verilen ilk değerimiz 50. 50 litrelik yakıtla başladık. Daha henüz hiç yol almazken, değil mi? Şimdi ben ne kadar gittim? Evet, 10 kilometre gittim. 10 kilometre gittiğimde ne oldu? Evet, şuraya geldim. Onu da değerini yazacağım. Evet, 40 litreye düştü yakıtım. 20'ye geldiğimde 30'a düşecek. 30 kilometreye geldiğimde 20'ye düşecek. 40'a geldiğimde 10'a düşecek. Ve de ne olacak? 50 kilometrede artık benzinim bitmiş olacak. Çünkü neyi bulmuştuk hatırla? 1 kilometrede 1 litre yaktığını bulmuştuk. 50 kilometrede 50 litre yakıp bu işi bitirecek. Şimdi şu aradaki değerleri de hep beraber hızlıca kesiştiriyorum. Niye grafik çizeceğim? Evet, birazdan kesişim yerlerini oluşturacağım. Şöyle ki, evet, değerleri kesiştirirseniz grafiği rahat çizebilirsiniz. En son şurada da bakın yakıt sıfırlandı. Ve de benim grafiğim ortaya çıktı. Evet. Evet, grafiği çizmiş olduk. Ayrıca da söyleyelim. Evet, burada x bağımsız değişken, y'ler bağımlı. Evet, bağımlı değişken. Evet, işte bu kadar. Evet, Ali Bey'in toprağa diktiği ve başlangıçtaki boyu, dikkat et bak, başlangıçtaki boyu diyor. 4 santim olan bitki, başlangıcı söylemiş oldu. Ayda 3 santim uzamaktadır. Bu bitkinin dikildiği andan itibaren uzunluğu ile geçen süre arasındaki ilişkiyi tablo, grafik ve denklemle gösterelim. Hadi bakalım, al eline kalemini, süreye x diyelim, uzunluğa y diyelim ve de tabloyu birlikte oluşturalım. Şimdi ilk baştaki boyu 4 santim diyor ya, bak bu y 4 santimle başlıyor. Henüz hiç süre geçmemişken x'ler 0.
Üçer santim, üçer santim uzamaktadır diyor ya, şu hani artışı gösteriyorduk. Şimdi bu 3 santim uzadığında 7 olacak. Süre ayda bir 3 santim uzamakta dediği için bir ay geçmiş olacak. O zaman şöyle diyebilir miyim? Süre ay olarak birer ay birer ay artacak ve şöyle olacak. Boylarda 3'er santim 3'er santim uzayacak ve şöyle olmaz mı? 3'er santim uzatıyorum. Evet sadece. Evet böyle olmaz mı? Evet. Yani biz bir ayda 3 santim uzamakta olduğunu zaten sorudan biliyoruz. Ardışık olduğu için x'ler direkt denklemi yazabiliyorum. Denklem direkt oluşuyor. Evet, denklemi birlikte yazalım. Neydi bizim denklemimiz? Y eşittir. Başlangıç değerimiz vardı hatırla. Soruda da az önce uyarmıştım. Başlangıç değeri artı eksi. Evet, değişim çarpı x. Hadi gel. Y eşittir diyorum. Başlangıç değeri herkes görüyor ya. Bak başlangıçtaki boyu diyor. Şöyle yuvarlak için alıyorum. Hatta burada tabloda da yazdık. Görüyorsun değil mi? Başlangıç değerimiz 4. Bu her ay uzuyor. Yani o zaman artı mı eksi mi kullanacak? Artış gösterecek. Artı. Peki değişimler, değişimler, değişimler. Dikkat. Değişimler de şunlar değil mi? Evet bak değişimler. Evet her ay 3 santim uzuyor. O zaman değişim 3 diyoruz. 3 çarpı x'ten 3x diyoruz. Denklem oluştu. Geldik yana geçelim grafiği oluşturmaya. Lütfen dikkatlice bak, sen nereden başlıyorsun? Şurada önce y değerlerini bir yazalım mı? Y değerlerimiz 4'ten başladı. 3'er 3'er arttı. 7 oldu, 10 oldu, 13 oldu, 16 oldu. X değerlerimiz 0'dan başladı. Evet 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Şimdi bak bunları kesiştireceğiz. Değil mi? Nereden başlayacağız ama kesiştirmeye başlamadan önce? Evet, başlangıçtaki boyu 4 santimde oradan başlayacağız. Şimdi senle başlayalım. Bak bir ay geçti. Ne oldu? 7 oldu. Evet. 2 ay geçti. Ne oldu? 10 santim oldu. Evet, hızlı hızlı yapıyorum. 3 ay geçti. Ne oldu? 13 santim oldu ve en son 4. ayda nereye ulaştı? Bak görüyor musun? 16 santim oldu. Sen bu kesişimleri evet noktayla belirliyorsun. Bu değişim biliyorsun devam edecek değil mi? Bu bitki uzamaya devam edecek. Şöyle grafiğimizi düzenleyelim. Noktalardan geçiyor. Ve de diyelim ki Grafiğimizi çizdik ve de sorumuzu da bitirmiş olduk. Evet, bu sorulardan bolca çözerseniz eliniz alışacak. Doğrusal ilişkiler böyle. Doğrusal ilişkileri öğrendikten sonra grafikleri yorumlamanız da değişecek. Çok daha iyi olacaksınız bu alanda. Evet, bu örnekle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.